Gayet güzel bir çalışma yapmışlar, iyi bir çalışma yapmışlar.
Yıllardır yapılmayan bir yerdi. Bu pislik yer temizlenmeye başladı. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ederim. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Mahallemize yakışmayan bir görüntü pisliği vardı. Bunu yıllardır söylüyoruz. Bizi bu pislikten bir nevi olsun kurtardılar.
Bozköy'de 40 senedir burada ikamet ediyorum. Burası ben bildiğim kadarıyla böyle atıl durumda, yıllardan beri sinekten, böcekten, kokudan geçilmiyordu. Başkanımıza Ferdi Zeyrek Başkanımıza çok teşekkür ederiz. İlgilendi. Bizi burayı düzeltecek, buraları güzel bir yer yapacak ve bu atıl durumdan kurtardığı için çok teşekkür ederiz. Biz yıllardan beri zaten bıkmıştık burada. Önceki şeylerde çok ricada bulunduk, istekte bulunduk ama kimse gelip ilgilenmedi. Sağ olsun başkanım ilgilendi ve buraları bize yeniden kazandıracağı için çok teşekkür ederiz.
Bu derede kuruları kesiyorlar. Hani devamlı böyle pislik içinde. Ne bileyim, daha şu an baya baya pislik yani. Kurumuş ağaçlar var. Allah'a şükür Ferdi reisimiz, başkanımız temizletmeye başladı. İnşallah ileride de daha iyi olur. Daha bir yeşillik olur. Hani kurumaya karşıyız ağaçların. İyi olursa iyi olacak. Allah razı olsun Ferdi Başkanımızdan. İnşallah her taraf güzel güzel olur yani.
İçerisinde kuru dalların, kuru ağaçların, aynı zamanda kirli suların aktığı ve dere yatağının temizlik çalışmalarının olmadığı bir dönemdi. Böyle bir çalışmanın zamanında yapılmasından mahalle sakini olarak gayet memnunuz. İnşallah bu çalışmaların devamını diliyoruz. Çalışmaları yürüten arkadaşlara, emek veren bütün belediye çalışanlarına da teşekkür ederiz. Genelde bir önceki belediye zamanında da 3 kere 4 kere aramamıza rağmen herhangi bir geri dönüş ve taleplerimize sonuç alınamadı. Ama yeni belediyemizde hemen sonuçları, taleplerimize hemen karşılık verdiler. Bu çalışmalarından dolayı da teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği Daire Başkanlığı ve MASKİ Genel Müdürlüğü'nün ortak yürütmüş olduğumuz bir çalışmamız burası. Buradaki amacımız deredeki ağaçlara zarar vermemek, doğayı korumak için elimizden geleni yapıyoruz. Suyun akışını yön vermek istiyoruz. Tehlikeleri önlemek için. Olası yağışlarda tehlikeleri önlemek için.